Merhabalar. Manchester United'a tam 12 yıl aradan sonra geri dönen Portekizli süperstar Cristiano Ronaldo'nun dönüşü bir o kadar da muhteşem oldu. Portekizli oyuncu Manchester United forması altında sadece 103 dakikada görev almasına rağmen şimdiden rakip filelere 3 gol göndermeyi başardı bile. Manchester United'a geri dönen süperstar Cristiano Ronaldo ikinci United macerasına adeta fırtına gibi başladı. Portekizli oyuncu United forması altında Premier Lig'de Newcastle United'a 90 dakikada 2 gol birden atarken dün akşam ise Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys filelerini henüz 13. dakikada havalandırmayı başardı. Cristiano Ronaldo böylelikle Manchester United ile sadece 103 dakikada 3 gole imza atmış oldu ve CR7 aynı zamanda 135 golle en çok gol atan oyuncu unvanına sahip olduğu Şampiyonlar Ligi'nde 2021-2022 sezonu açılış golünü de kaydetmiş oldu. Manchester United'dan muhteşem bir geri dönüş yapan Cristiano Ronaldo'nun başına ise dün akşam talihsiz bir olay geldi. Young Boys maçı öncesi ısınma esnasında yıldız futbolcunun sert bir şutu güvenlik görevlisine denk geldi. Sonrasında ise Cristiano Ronaldo elbette ki kendisine yakışanı yaptı. Şampiyonlar Ligi grup aşamasındaki Young Boys mücadelesi öncesinde ısınma esnasında Ronaldo'nun attığı bir şut güvenlik görevlisine isabet ederken bu oldukça sert şutun ardından güvenlik görevlisi yerde kaldı. Güvenlik görevlisine hemen arkadaşları ve foto muhabirleri yardım ettiler. Cristiano Ronaldo ise bu talihsiz kazanın hemen ardından ısınmayı yarıda bıraktı ve güvenlik görevlisinin durumunu kontrol etmek amaçlı yanına gitti. Cristiano Ronaldo bu görünmez kaza nedeniyle güvenlik görevlisinden özür diledi. Öte yandan ise Şampiyonlar Ligi F grubu maçında Young Boys güçlü rakibi Manchester United'ı evinde oynadığı maçta 2-1 mağlup etmeyi başardı. Maça istekli başlayan taraf aslında Manchester United'tı. Manchester United henüz 13. dakikada bir başka Portekizlisi Bruno Fernandes'in asistinde videomuzun başında da belirttiğimiz üzere Cristiano Ronaldo'nun golüyle deplasmanda 1-0 öne geçti. Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys adlarına ilk golünü atan Cristiano Ronaldo bu golle beraber turnuvada 36. farklı takımın filelerini havalandırmış oldu ve aynı zamanda Lionel Messi'ye ait olan rekoru da ortak olmuş oldu. Karşılaşmanın 35. dakikasında ise Manchester United'ın sağ beki Wan-Bissaka rakibine yaptığı sert faul sonrası kırmızı kart görüp oyun dışında kaldı ve bu andan itibaren Young Boys adeta maçı tek gol oynamaya başladı. İlk yarı 1-0'lık Manchester United üstünlüğüyle tamamlanırken ikinci yarıda sahada Young Boys fırtınası başladı. United'ın İspanyol kaleci David De Gea'yı sağlı sollu ataklarla sıkıştıran İsviçre ekibi 66. dakikada Gamelo'nun sağ kanattan yapılan orta isabetli vuruşuyla skoru 1-1'e getirmeyi başardı. Dakikalar 90+5'i gösterdiğinde ise Young Boys'ta Siebatcheu, United'lı Jesse Lingard'ın adeta kendisini aldı at dercesine verdiği mükemmel pası asiste dönüştürmeyi başardı ve skoru 2-1'e getirdi. Gol sonrası Young Boys'lu futbolcuların ve taraftarların sevinci görülmeye değer cinstendi. Maçın kalan dakikalarında ise başka gol olmadı ve Young Boys Şampiyonlar Ligi F grubu ilk maçında güçlü rakibini yenmeyi başardı ve Şampiyonlar Ligi gruplarına 3 puanla başlamış oldu. Ronaldo için muhteşem başlayan gece hüsranla sonuçlandı ve geri döndüğü United ile çıktığı ilk Şampiyonlar Ligi maçından mağlubiyetle ayrıldı. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.